Arkadaşlar merhaba, ben Zehra Zeynep Yılmaz, Trakya Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün ben ve arkadaşlarım sizlere Kübra Öztürk ve Ertan Ali Delilbaş'ın hazırlamış olduğu ODONTOJENİK ENFEKSİYONLAR VE YAYILIM KOMPLİKASYONLARI makalesini sunacağız. Sunucular Zehra Zeynep Yılmaz, Fatma Nur Yavuz, Başak Demir, Betül Uslu, Yağmur Öztürk, Işılay Tekinşen, Yağmur Seda Çoban, Aslı Hilal Kahya, Büşra Gülhan ve Gülcan Ugar. Bu sunumdaki amacımız maksillomandibüler bölgedeki enfeksiyonların en yaygın etiyolojisi odontojenik yani diş kaynaklıdır. Odontojenik enfeksiyonlar karmaşık patolojisi ve bölge anatomisi göz önünde bulundurularak her vakaya uygun tedavi protokolüyle yaklaşılmalıdır. Böylece ciddi komplikasyonlar önlenebilir olmaktadır. Hekimler tüm riskleri bilerek ve bilgilerini güncelleyerek mesleki riskleri en aza indirmeli ve hastalar için en doğru yaklaşımda bulunmalıdır. Odontojenik enfeksiyonların oluşum nedenleri, yayılım yolları ve oluşabilecek ciddi komplikasyonların sunulmasını amaçlıyoruz. Maksilla ve mandibuladaki bir numaralı enfeksiyon kaynağı odontojenik orijinlidir. Enfeksiyonların etiyolojik faktörleri incelendiğinde travma, çürük, kontamine iğne yaralanmaları ve komşu anatomik yapılardaki enfeksiyonlar yer almaktadır. Birçok enfeksiyon maksiller ve mandibular kemik içindeki periapikal ya da periodontal enfeksiyon, kist, kök parçaları, kanita enfeksiyonlar, perikoronal cepler gibi odontojenik kaynaklardan doğar. Odontojenik enfeksiyonların tedavisi teorik bilgi ve beceri gerektirir. Hekim, radyograflar ve diğer görüntüleme teknikleri, kan sayımları, vitalite testleri, ateş takibi, mikrobiyolojik tetkikler gibi mevcut tüm bilimsel imkanları kullanmalıdır. Unutmamalıdır ki birçok vakada kötü planlanmış tedavi protokolü enfeksiyonu problem haline getirebilmektedir. Hekim enfeksiyonu 3 değişkenle başa çıkması gerektiğini unutmamalıdır. Bunlar: birincisi enfeksiyon nedeni ve mikroorganizmanın virülansı, yani enfeksiyon bakteriyel mi, fungal mi ya da viral mi kaynaklı olduğu. İkinci olarak anatomik lokalizasyon ve olası yayılma yolları. Üçüncü olarak da hastanın immünitesidir. Odontojenik apselerin patogenezi karmaşıktır ve enfeksiyona neden olan tek bir patojen tanımlanmamaktadır. Haim ve arkadaşları yaptıkları çalışmada en sık izole edilen mikroorganizmalar stafilokoklar, streptokoklar ve Prevotella olarak rapor edilmiştir. Antibiyotik tedavisi bazı vakalarda gereklidir, bazı vakalarda gerekmez. Ne yapılacağı ve ne zaman yapılacağının tecrübesi, hekimin deneyimiyle desteklenen temel cerrahi prensipler ve anatomi bilgisine dayanmaktadır.
Anatomik lokalizasyondan bahsedecek olursak, enfeksiyon maksilla ve mandibulada oluştuğunda en az direniş hattı olan yerlerden yayılım gösterir. Bu nedenle de süngerimsi kemikte kortikal kemiğe göre daha hızlı yayılır. Daha yaygın olarak korteksi aşındırır ve yumuşak dokuda yayılır. Ancak nadir de olsa enfeksiyon medullar kemikte çapraz geçiş gösterir. Bu da arteriyollerin trombozuna ve sonuçta osteomiyelite sebep olabilir.
Bu durumda hekim bir değil iki enfeksiyon gelişiminin farklı aşamalarında olduğunun farkında olmalıdır. Kemik içi püy yumuşak dokudan boşalmaktadır ve bu noktada yumuşak doku enfeksiyonundan selülit gelişebilmektedir. Klinik olarak yumuşak doku ödemli ve dolgundur. Enfeksiyonun yayılımı kaslar ve fasyalar tarafından oluşturulan anatomik yumuşak doku boşluklarına bağlıdır. Enfeksiyonu limitleyen diğer bir faktör ise hastanın immün sistem yanıtıdır. Vücut direnci yüksek olduğunda enfeksiyon ilerlemesi durdurulabilir. Yumuşak dokular palpasyonda yumuşak ve dolgun olduğu zaman etken dişi güvenle çekebiliyorsak çekiyoruz. Etken ortadan kalktığı için süpürasyon ilerlememiş oluyor ve şişlik rezolüsyona uğruyor. Eğer şişlik sert ve güçlüyse süpürasyon oluşmayacağı için insizyon ve drenaj yapmak zordur. Antibiyotik tedavisi bu tabloyu komplike hale getirebilir ve süpürasyon formasyonunun oluşmasında gecikmeye sebep olabilir. Yine de unutulmamalıdır ki enfeksiyon durumunda kanda antibiyotik bulunmalıdır. Bu durum hekimi zorlayan en kritik durumdur. Bir yandan antibiyotik, diğer yandan mikroorganizmanın tekrardan alevlenmesini istemek gerçek bir kaotik durumu ve çelişkiyi ortaya çıkarır. Bölge yeterli antibiyotiği alabilirse bakteriyel büyüme yavaşlar, fluktuasyon uzun zamanda oluşabilir. İnsizyon ve drenaj gerekliyse insizyonun yeri enfeksiyonun anatomik lokalizasyonlarına göre belirlenir. Baş ve boyundaki fasiyel boşlukları bilmek doğru tedavi yaklaşımı için şarttır. Enfeksiyonların anatomik olarak yayılabileceği bölgelerden bahsedecek olursak periapikal alan, üst dudaklar santral diş enfeksiyonlarında, damak, lateral dişin kök eğimi damağa doğru olduğu için ya da maksiller posterior dişlerin posterior köklerinden gelişecek bir enfeksiyonda, fossa canina'da yine maksiller kanin dişi enfeksiyonlarında, subperiostal alan ya da mandibulada miyeloid kasın lokalizasyonuna göre sublingual alan ya da submandibular boşlukta yayılım gösterebilir. Mental ve submental boşlukta yayılım gösterebilir. Buksinatör kasın durumuna göre bukkal boşlukta yayılım gösterebilir. Pterigomandibular boşluk, parafaringeal boşluk, zigomatikotemporal boşluk ve karotis kılıfında yayılım gösterebilir. Örneğin bir maksiller molar dişin palatinal kökünden gelişen bir enfeksiyon palatinale doğru yayılım gösterebileceği gibi maksiller sinüse doğru da yayılım gösterebilir. Bukkalindeki kökler ise buksinatör kasa göre ya bukkal boşluğa ya da vestibül boşluğa yayılım gösterecektir. Mandibular boşluk için de aynı şey geçerli. Buksinatör kasa göre ya bukkal boşluğa ya da vestibüle doğru yayılım göstereceği gibi lingualdeki kökü ise miyeloid kasın üstünden geçmesi durumunda sublingual boşluğa, altından ilerlemesi durumunda submandibular boşluğa yayılım gösterecektir.
Ana hatlarıyla yüzeye yayılmamış dentoalveolar apselere baktığımızda, dentoalveolar apse formasyonu başladığında hasta buradaki püy sebebiyle dişinin yükseldiğini hisseder. Diş dokunmaya hassastır. Bu yüzden perküsyon testi yaparken dikkat etmemiz gerekiyor. Şiddetli ağrı vardır ve radyografide de lamina durada aralanma mevcuttur.
Eğer endodontik tedavi kontraendike ise ve hastanın fizyolojik durumu uygunsa diş çekilir. Kemik içerisine yayılan enfeksiyon apse formasyonu kazandıktan sonra kemiği rezorbe ederek yayılımını sürdürür. Apse bir yol vasıtasıyla dışarı drene olursa kronik form kazanır. Ancak drenaj olmazsa akut tablo devam eder ve hızla yayılır. Genellikle enfeksiyon kemiğin daha ince olduğu yöne doğru yayılır. Kemiği açtıktan sonra periostun altına ulaşır ve periostu kemikten iterek ayırır. Buna subperiosteal apse denir. Kısa zamanda periostu geçer ve mukoza altına gelir. Böylece submukoz apseye döner. Eğer kemiği perfore ettiği yer subkutan bölgeye yayılımı tetikliyorsa subkutan apseler ortaya çıkar. Subkutan, yani yüze doğru yayılan dentoalveolar apsenin erken evresinde pü formasyonu periost bariyerini deldiği için hastanın şiddetli ağrısı son 24 saatteki kadar ağır değildir ve sakinleşmiştir. Yumuşak doku dokunmada yumuşak ve dolgundur. Hastanın sistemik durumu uygunsa diş çekilir. Lokal anestezi genellikle etkilidir. Ancak apsenin bölge pH'ını düşürmesi sebebiyle lokal anestezi yetersiz kaldığında blok anestezileri tercih edebiliriz. İşlem sonrası antibiyotik reçete edilmesi de uygundur.
Yüz ve boyun bölgesindeki fasiyal boşluklara yayılmış dentalveolar apselere baktığımızda da alveolar kemikten geçen enfeksiyonlar yüz ve boyun bölgesindeki fasiyal boşluklara ilerleyip cerrahi müdahale gerektiren durumlara yol açabilmektedir. Bu fasiyal alanlardaki damarlanmanın az olmasından dolayı antibiyotiklerin difüzyonu sınırlıdır. Antibiyotiklerin kalın duvarlı apselerden penetrasyonu da minimaldir. Ortalama dozlar yetersiz kalabilir. Bu yüzden tedavisi için doğru ve yeterli bir drenaj gerekmektedir. Derin bölgelerin yeterli derecede drene edilebilmesi için büyük cerrahi insizyonlar gereklidir. Fasiyal alanların birbirlerine komşu olmaları nedeniyle enfeksiyon bir alandan diğerine kolayca yayılabilmektedir. Böyle bir durumda da tedavi için çoklu insizyonlar ve hatta ikinci, üçüncü drenajlar da gerekli olabilir. Yine dental enfeksiyonlarla en sık etkilenen fasiyal alanlara baktığımızda submandibular, submental, bukkal alan, sublingual, pterigomandibular, lateral faringeal, temporal alan, fossa canina ve retrofaringeal alanlardır. Bu enfeksiyonların hayatı tehdit edici boyutlara ulaşabileceği, hızlı ve geniş yayılım gösterebileceği ve hava yolu tıkanmasına neden olabileceği unutulmamalı, tedavimizi belirlerken de teşhis için bilgisayarlı tomografi taramalarını tercih etmemiz bize yardımcı olmaktadır. Anatomik boşluklara geçtiğimizde enfeksiyon kasları ayıran gevşek bağ dokusunu istila edebilir ve bir boşluktan diğer boşluğa yayılım gösterebilir. Kaslar arası ve fasyalar arası boşluklardan yayılım çok yaygındır. Baş ve boyun enfeksiyonlarında fasyalar enfeksiyonun yayılımını sınırlandıran önemli bir bariyerdir. Bu boşlukların burada koronal kesitten görmekteyiz, burada aksiyel kesitini görmekteyiz. Ogura ve arkadaşları da yaptıkları bir çalışmada fasiyal alan apselerinin görülme sıklığını belirlemişlerdir. En sık olarak başta bukkal alan apselerini, ikinci sırada submandibular alan ve üçüncü sırada da sublingual alan apselerini görmüşlerdir.
Bu anatomik boşluklardan biri de bukkal boşluktur. Bu boşluk masseter ve buksinator kaslar arasında lokalize, gevşek yağ dokusundan zengin bir bölgedir. Posteriorda pterygomandibular boşluk, yukarıda zigomatikotemporal boşlukla ilişkilidir. Bir diğeri ise pterygomandibular boşluktur. Bu boşluk alveolaris inferior anestezisinde, yani mandibular blok anestezisinde solüsyonu depoladığımız bölgedir ve lateralde ramus mandibula, medialde medial pterygoid kas, yukarıdan da lateral pterygoid kas tarafından sınırlandırılır. Önde yanak bölgesi, arkada parotis bölgesi, yukarıda retromolar bölge ile ilişkilidir. Bölgeden lingual sinir, inferior alveolar sinir ve kan damarları, geride de parotis bezinin derin kısmının ön yüzeyi vardır. Hall ve Morris'in hazırladığı yayında 20 vakada pterygomandibular apselerin alt 20 yaş dişleri kaynaklı olduğu belirtilmiş. Bir diğeri ise zigomatikotemporal boşluk, yani infratemporal boşluktur. Bu boşluk medialde sfenoid kemik, önde tüber maksilla, lateralde temporal kas ve koronoid çıkıntı komşuluğundadır. Bu alan altta pterygomandibular alanla komşuluktadır. Pterygomandibular ve lateral faringeal bölgelerin yukarıya yayılan enfeksiyonları burayı etkiler. Medial pterygoid kas bölgeye yakın komşuluktadır. Bölgedeki apse kası etkilerse trismus görülebilir.
Mastikatör alanda insizyon ve drenaj. Sisler enfeksiyon bu üç bölgeden birine yayılabileceği gibi hepsine de yayılım gösterebileceğini açıklamaktadır. Böyle bir durumda intraoral ve veya ekstraoral insizyon yapılabilir. İntraoral insizyon genellikle maksiller ve mandibüler posterior dişlerin vestibül mukozasından yapılır. Vertikal insizyona giriş sağlanır. Ulaşılması amaçlanan bölgeye eğri uçlu hemostatla kaslar diseke edilerek ilerlenir. Submandibüler boşluk. Anterior ve lateralde mandibula, superiorda milohyoid kas, posterior inferiorda hyoid kemik, inferiorda derin boyun fasyasının süperfisiyel tabakası ile sınırlanmıştır. Bu bölgedeki enfeksiyonlar milohyoid kas boyunca submandibular ve sublingual alanlara yayılırlar. Submandibular alan enfeksiyonları boyunda rigidite, trismus, disfaji, respiratuar distres, sialore ve yüksek ateş semptomlarına neden olur. Eğer enfeksiyon parafarengeal alana yayılırsa hızlı ve kritik havayolu obstrüksiyonu meydana gelebilir. Bu alan enfeksiyonları trismus yoktur ancak enfeksiyon suprahyoid kasları ve musculus pterygoideus medialis etkileyecek şekilde yayılırsa trismus oluşur. Tedavi gecikirse enfeksiyon komşu alanlara yayılarak Ludwig anjinine dönüşür. Tedavi etiyolojiye yönelik yapılır. Drenaj mandibula kenarının iki parmak altından yapılır. Bezin alt kısmından kemik diseksiyon ile drenaj sağlanır. Böylece hasta 24 ila 48 saat içinde hızla iyileşir. Hastada iyileşme olmazsa başka bir alanda da enfeksiyon düşünülmeli ve bilgisayar tomografi ile araştırılmalıdır.
Submental boşluk. Bu alan milohyoid kas ve platizma arasındadır. Her iki digastrik kasın anterior karınları arasında ve önde mandibula tarafından sınırlandırılmıştır. Enfeksiyonlar mandibular insizivler, kaninler ve bazen premolar kaynaklıdır. Bu dişlerin kökleri milohyoid kasın altında lokalize ise dişlerden kaynaklanan enfeksiyonlar lingual kemiği perfore ederek submental boşluğa yayılabilirler. Drenaj simfiz mandibula altı derisinden transvers insizyonla yapılır. Kült diseksiyonu submental alana ilerlenir ve drenaj sağlanır.
Sublingual boşluk, submandibuler boşluğun üst kısmında lokalizedir. Üstte ağız tabanı, altta miyohyoid kas, lateralde mandibula tarafından sınırlandırılır. Enfeksiyon kaynağı kök uçları miyohyoid kasın üzerine lokalize mandibular molar ve premolarlar, mandibula, sublingual bez enfeksiyonları, Wharton kanalı taşları, alt dudak ya da komşu anatomik boşluklar olabilir. Sağ ya da sol taraf sublingual enfeksiyonları karşı tarafa yayılım gösterebilir ve apse olan taraf dili karşı tarafa iter. Drenaj insizal dişlerin lingual sulkusu hizasından ağız tabanından yapılır. Genellikle insizyon sonrası pü drenajı sağlanır. Eğer drenaj olmazsa hemostatla anterior ve posterior yönde diseksiyon yapılarak pü lokalize edilip drenaj sağlanabilir. Ludwig angina. Ludwig angina akut, hızlı difüze, inflamatuar ve yayılan ağız tabanı ve boyun bölgesinin enfeksiyonudur. Bilateral, submandibuler, sublingual ve submental alanların tutulumuyla ortaya çıkan klinik bir tablodur. Enflamasyon iltihabın önemli bir belirtisidir. Dokular tahta gibi serttir. Dil ve ağız tabanı yükseldiği için solunum güçlüğü vardır. Ödem boyun bölgesinde ve sağlıklı yumuşak dokuda serttir ve kesin sınırlı değildir. Fluktuasyon alınmaz. Hasta yüksek ateş ve titreme ile birlikte toksik tablodadır. Hasta hospitalize edilmelidir. Hava yolu kontrol altına alınır. İntravenöz antibiyoterapi ve eksternal cerrahi drenaj uygulanır. Bu drenaj sırasında musculus mylohyoideus aralanmalıdır. Girişim esnasında entübasyon zorluğu olabileceğinden nazal entübasyon denenebilir. Ancak her an trakeotomi gerekebilir.
Parafaringeal boşluk, farenksin dış ve arka kısmını kapsar. Bu alan boyundaki diğer alanlarla da ilişkilidir. Bu bölge tabanı kafa tabanında, tepesi hyoid kemikte olan ters piramit gibidir. Önünde musculus buccinator ve musculus constrictor pharyngeus superior birleşim yerindeki pterygomandibular rafe, arkasında prevertebral fasya, içte musculus constrictor pharyngeus superior'un dış yüzeyindeki buccopharyngeal fasya, tonsil ve yumuşak damak, dışta mandibula, musculus pterygoideus medialis ve parotis bezinin derin lobu bulunur. Parafaringeal boşluk enfeksiyonları daha sık olarak peritonsiller boşluktan, submandibular ve retrofaringeal boşluktan veya mastikatör alanda bulunan enfeksiyonun uzanımı sonucu olmaktadır. Eğer enfeksiyon parafaringeal alana yayılırsa hızlı ve tehlikeli hava yolu obstrüksiyonu meydana gelebilir. Ateş, üşüme ve titreme, ağrı, disfaji ve medial pterygoid irritasyonuna bağlı olarak trismus gözlenebilir. Tedavide intravenöz antibiyotik, hava yolunun güvenceye alınması ve drenaj yapılır. İnsizyon oral kavitede değil, boyundan yapılmalıdır.
Retrofaringeal alan apsesi. Retrofaringeal alan, derin servikal fasyanın orta ve derin katı arasında yer alan ve larynx'in posterioruna doğru uzanan bölgedir. Yağ dokusu ve lenf nodları içerir. Bu alan üst konstriktör faringeus kasının prevertebral fasyaya yapıştığı yerde sağ ve sol olmak üzere ikiye ayrılır. Kafa kaidesinden başlayan bu potansiyel boşluk aşağıda mediastinuma kadar uzanır. Etiyolojisinde odontojenik enfeksiyonların direkt yayılımı, ayrıca sekonder olarak lateral faringeal alan enfeksiyon yayılımı da vardır. Lateral faringeal alanın enfeksiyonunda görülen semptomlar, yani ağrı, ateş ve titreme, disfaji, bunlar gözlenir ve bunlara ek olarak farinksin arka duvarında ödem olduğu için yutkunma zorluğu gözlenir. Zamanında ve doğru müdahale yapılmadığında üst solunum yolu tıkanır, asfiksi veya enfeksiyon mediastinuma kadar uzanabilecek riskler bulunmakta. Bu alanın drenajı ekstraoral yaklaşımla yapılmalıdır. Fakat lokalize enfeksiyonlarda intraoral yoldan drenaj sağlanabilir. Orofarinks'in arka kısmında ve orta hatta vertikal bir insizyonla giriş yapılır. Künt diseksiyon yapılarak retrofaringel alana ulaşımla püy drenajı sağlanır. Drenaj esnasında püy aspirasyon riski nedeniyle hava yolu korunmalıdır.
Fossa canina absesi, musculus levator anguli oris ve musculus levator labii superior arası bölge fossa canina olarak adlandırılır. Kanin dişin kökü oldukça uzundur ve kas çoğu zaman engel oluşturamaz. Klinik olarak infraorbital bölgede şişlik vardır. Alt göz kapağı, üst dudak ve burnun yan tarafı şişmiştir. Derisi hiperemiktir. Sulcus nasolabialis kaybolmuştur. Hastada ateş, halsizlik gibi sistemik belirtiler de olabilir. Drenaj için intraoral olarak kanin bölgesinden vestibül sulkusa alveoler kemiğe paralel insizyonla giriş sağlanır. Lokal enfeksiyon odağı ortadan kaldırılır ve agresif antibiyotik tedavisiyle devam edilir. Bu bölgedeki apselerin riski vena angularis'in tromboflebitine neden olmasıdır. Bu trombus vena angularis ve vena oftalmika aracılığı ile sinus cavernosus'a yayılarak sinus cavernosus tromboflebitine neden olabilir. Bu şekilde görselleri de var. Kavernöz sinüs tromboflebiti, ekstrakraniyal ve intrakraniyal damarlar arasındaki iletişimle yüz bölgesindeki enfeksiyonun göz damarları tarafından kavernöz sinüse yayılmasının iki tipi vardır. Bir yol bazen nadiren de olsa oftalmik ven içine açılan anterior fasyal ven aracılığıyla olur. Diğer yol pterygoid ven plexusuna açılan posterior fasyal ven ve inferior orbital fissürden geçen inferior oftalmik venin terminal parçası aracılığıyla kavernöz sinüse yayılım olabilir. Kavernöz sinüs tromboflebiti hayatı tehdit eder ve hastane ortamında tedavi edilmelidir.
Mandibular odontojenik enfeksiyonlar, lateral faringeal veya retrofaringeal boşlukların sekonder tutulumuyla yayılım gösterebilir. Lateral faringeal boşluğun medial duvarı, karotis kılıfını oluşturan medial duvar ile devam eder. Retrofaringeal boşluk prevertebral fasya tarafından posterior olarak sınırlanır ve altta mediastene doğru uzanır. Orofaringeal ve odontojenik enfeksiyonların komplikasyonu olarak görülen akut descendant mediastinit daha nadir görülen bir tablodur. Odontojenik enfeksiyonlarda mediastinit, mortalitesi en yüksek enfeksiyondur, %47 oranında. En sık ikinci veya üçüncü molar dişlerin odontojenik enfeksiyon yayılması ile oluşur. Odontojenik enfeksiyonlardan ölüm, odontojenik enfeksiyonların yanlış teşhis ve tedavisi hayatı tehdit edici sonuçlar doğurabilir. Ven drenajı aracılığıyla kavernöz sinüse açılabilir, kavernöz sinüste tromboza neden olabilir. Yanlış antibiyotik kullanımı veya yetersiz dozda antibiyotik kullanımı tedavinin başarısızlığını artıracaktır. Literatürde diş çekimi sonrası karşılaşılan intrakraniyal komplikasyonlar mevcuttur. Sonuç olarak enfeksiyonlar travma, kontamine iğne, komşu bölge enfeksiyonu gibi etiyolojilere sahip olabileceği gibi en sık periapikal veya periodontal enfeksiyon, kalmış kökler, kist ve perikoronal cepler gibi odontojenik kaynaklı olmaktadır. Periapikal alandan başlayan maksilla ve mandibuladaki kemik içi enfeksiyon hayati tehdit eden ciddi sonuçlar doğurabildiği görebilmektedir. Bölgenin anatomisini iyi bilmek, erken ve doğru tedavide bulunmak, hastaların hayati fonksiyonları ve biz hekimlerin mesleki başarısında önemli bir yere sahip olduğu unutulmamalıdır.